Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu BIOS giriş ve aynı zamanda BIOS girişte yapmış olduğunuz bilerek veya bilmeyerek bazı değişiklikler bilgisayarınıza girişte sürekli sizlere şifre istemesini kaldırıp tekrar devreye koymanız ve aynı zamanda bazı bilgisayarınızın uygulamaların çalışıp çalıştırmasını durdurmanıza yarayacak bir video hazırlamaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızın girişindeyiz ve bizden Enter Password istiyor. Tabii ki pasaportu biliyorsanız giriş yapabilirsiniz. Bilmiyorsanız giriş yapmanızda sorun yaşarsınız. Elbette pasaportu bildiğinizi düşünerekten giriş yapmanızı önereceğim. Normalde standart 4 adet 0 olduğunu yanlış hatırlamıyorsam standardı bu. Ama sizler farklı bir pasaport girdiyseniz tabii ki bunu değiştirmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar ilk başta bilgisayarımızı yeniden başlatacağım. Karşımıza çıkan ekranı sizlere göstermek istiyorum. İlk girişte bizi direkt gördüğünüz gibi Enter Password istiyor bizden. Yani BIOS'a giriş yapmamızı veyahut da laptopumuza giriş yapmamızı önlüyor. Şimdi 4 adet 0'ı girdiğim zaman elbette bilgisayar açılacaktır. Ama bizim sorunumuz Enter Password özelliğini BIOS üzerinden kaldırmak. Aslında kaldırdığınız halde kaldırılmadığını hep birlikte birazdan şahitlik edeceğiz. Çünkü bazı bilgisayarlarda bu anahtarlama sistemi farklı olabilir. Bu tabii ki Intel Pentium i5 özelliği olan bir işlemci için farklı bilgisayarlarda farklılık gösteriyor mu bilmiyorum ama BIOS ana sayfasını hep birlikte şimdi giriş yapıp pasaportu kaldırdığımız halde yine tekrar aynı ekrana geldiğimizi göreceğiz. Ama adım adım kaldırdığımız zaman artık bu anahtarlama sistemiyle karşılaşmayacağız. Şimdi dostlar bilgisayarı yeniden başlattırıyorum ve BIOS ekranına giriş yapıyorum. BIOS ekranına giriş yapabilmek için normalde standart F2 olur. 4 adet sıfırımızı girdikten sonra şurada tepede gördüğünüz gibi arkadaşlar menüleri şöyle yakından göstermeye çalışayım. System Info, Advantage ve Security diye bir bölüm var arkadaşlar. Sizler buradan anahtarlama sistemini kaldıracaksınız. Şimdi arkadaşlar burada anahtarlama sistemini gördüğünüz gibi baştaki başlıklara dikkat etmenizi istiyorum. Örnek olarak Supervisor Password Set, User Password Set, HDD Password Set. Yani şu an 3 adet anahtarlama sistemimiz devrede. Ve şimdi bizler örnek olarak arkadaşlar şuraya Disabled olduğu halde Enabled yapsak, Disabled de yapsak değişen bir şey olmayacak. F10 ile kayıt yapıyoruz arkadaşlar ve çıkış yapıyoruz.
İşlem yaradı mı yaramadı mı görmeniz açısından. Normalde şu an değişmiş olması gerekiyordu ve password'u giriş yapmadan bilgisayarımızın açılması gerekiyordu. Maalesef arkadaşlar bilgisayarımız açılmadı. Tekrar yeniden başlattırıp F2 tuşuyla BIOS menüsüne giriş yapacağım dostlar. 4 adet 0 giriş yapıyorum arkadaşlar. BIOS ekranına erişim sağlayabilmek için bu arada elbette ki başta F2 tuşuna bastık. Tekrar Security menüsüne geliyoruz arkadaşlar. Başta da belirttiğim gibi alttaki Password on boot yani aç kapat işe yaramıyor. Şimdi tek tek bunları nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar bu arada klavyemizin sağ sol yukarı aşağı tuşlarıyla hareket ediyoruz. Bilginiz olsun ve işlem yapabilmek için Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi set password baştakini arkadaşlar Supervisor Password Enter'e tuşluyorum arkadaşlar. Burada bize şifre soruyor. 4 adet 0 giriyorum ve Enter diyorum arkadaşlar. Diğerlerini boş bırakıyorum ve OK diyorum. Şimdi tekrar F10'a basıyorum. Kayıt et diyorum. Yaptığım işlemlerin kaydolması için arkadaşlar. Yes diyorum ve çıkış yapıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan bizden password istiyor. Yani aslında bir anahtarlama sistemini kaldırdık ama yeni bir anahtarlama sistemimiz devrede. Şimdi bunu nasıl kaldıracağız? Onu göstereceğim sizlere dostlar. Tekrar bilgisayarı yeniden başlattırıyorum. BIOS menüsündeyiz arkadaşlar. Tekrar Security menüsüne giriyoruz. Şu an dikkat ederseniz arkadaşlar bütün anahtarlarımız devre dışı. Yani normalde soluk hiçbir işlem yapamıyoruz. Sadece baştaki Supervisor Password'da işlem yapabiliyoruz. Ama onda da yapacağımız işlem hiçbir şekilde bilgisayarımızın şifre istemeden başlamasına, yani BIOS anahtarını istemeden başlamasına mani değil. Şimdi peki ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle Supervisor Password'u tekrar Enter tuşuna basıyorum ve yeniden sanki şifresi yokmuş gibi şifre belirliyorum arkadaşlar. Yine 4 adet 0 giriyorum. Tabi o size kalmış. Tekrar 4 adet 0 ve açıyorum arkadaşlar ve soruyor bana. OK diyorum. Şimdi şu an görmüş olduğunuz gibi açıldı. Dikkat ederseniz arkadaşlar Supervisor Password Set ve HDD Password Set, üstteki sayılara dikkat etmenizi istiyorum. Yani User Password Clear devre dışı, yani silinmiş, ama Supervisor Password Set devrede, HDD Password devrede. Şimdi arkadaşlar asıl yapmamız gereken işlem User Password gibi diğer her iki password'u devre dışı bırakmamız gerekiyor. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle HDD'ye geliyorum. Enter'e basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 adet şifre benden istiyor. Ben sadece baştakine giriyorum arkadaşlar. 4 adet 0 şifre belirlemiştim.
Ve diğerlerini boş bırakıyorum. Enter diyorum. Enter diyorum ve çıkış yapıyorum. OK diyorum arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar HDD Passport Clear, yani devre dışı. Şimdi sadece Supervisor Passportumuz devrede. Onu da devreden çıkartmak için tekrar yukarı aşağı tuşlarla yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Tekrar Enter'a basıyorum ve 4 adet 0 giriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar Enter tuşuna basıyorum. Boş bırak, Enter tuşuna basıyorum, boş bırakıyorum. Enter tuşuna basıyorum, boş bırakıyorum ve OK diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar clear, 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 yani 3 adet passportumuz artık devre dışı. Aşağıda passport on boot enabled yazması bir şey anlam ifade etmiyor. Çünkü alttaki şıklara hareket edemiyoruz yani klavyemizin tuşlarıyla. Yani aslında artık o da devre dışı. 3 adet passportumuzun yukarıda yazdığı gibi clear demesi artık devre dışı. Şimdi arkadaşlar F10 tuşuna basıyorum ve işlemin kayıt olmasını istiyorum. Bakalım passportumuz devrede mi değil mi? Yani BIOS şifresini istiyor mu istemiyor mu bilgisayar açılışta hep birlikte göreceğiz. F10 tuşuna basıyorum. Yes diyorum. OK, Enter tuşuyla arkadaşlar. Ve şimdi bilgisayarımız açıldı. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Tekrar BIOS'a giriyorum dostlar. Tekrar BIOS menüsüne giriş yaptım arkadaşlar. Buraya giriş yapmamın sebebi burada yapabileceğiniz işlemleri göstermek istiyorum arkadaşlar. İşinize yarar düşüncesiyle. Çünkü normalde USB flash bellekten format attığınız zaman elbette ki sonrasında veya öncesinde bu tarz bilgilere ihtiyacınız olacağını düşünüyorum. Örnek olarak arkadaşlar burada gösterecek olursam touchpad örnek olarak laptop kullanıyorsanız siz de eğer touchpad'ınız çalışmıyorsa arkadaşlar, yani mouse'larınız çalışmıyorsa burada disabled ise açarsanız çalışacaktır. Boot menüsü konusuna değinmeyeceğim. Örnek olarak internet LAN enabled arkadaşlar. Yani o da aktif. Bu ikisi şu an aktif. Bunları devre dışı bırakırsak örnek olarak laptopumuzda bizim mouse'umuz çalışmayacak. İnternet LAN, yani LAN kablosunu devre dışı bırakırsak laptopumuz elbette ki LAN kablosundan internete giriş yapamayacak. Bunları kapatabiliyoruz ama asıl göstermek istediğim arkadaşlar boot device. Buraya Enter tuşuna dikkat ederseniz zaten mouse'umuz en başta duruyor. Enter tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bastığımız zaman burada karşımıza çıkan seçenekler mevcut. Bu seçeneklerden yani sizler Bilgisayarınızı arkadaşlar, boot menüsündeyiz şu an. Bilgisayarınızı kurmak isterseniz işletim sistemi veyahut da bilgisayarınız açılışta neyle açılsın? Bu boot menüsünden bunu yapabiliyorsunuz. Örnek olarak hard diskte açılmasını istiyorsanız arkadaşlar, birinci sıraya hard diski veyahut da SATA CD veyahut da USB CD, yani USB'ye yerleştirmiş olduğunuz yazılım CD'si ile veyahut da USB FDD veyahut da USB HDD, yani USB hard diskle açılmasını istiyorsanız bu veyahut da internet menüsüyle bunları sıralamanız gerekiyor. Peki nasıl sıralayacaksınız arkadaşlar? Aslında bilgisayarınızın BIOS menüsü alt kısımda sizleri gördüğünüz gibi arkadaşlar ESC, X, ondan sonra F5, F6 bunlarla ileri geri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve sizler burada örnek olarak şöyle gösterecek olursam aşağıdaki yani SATA CD'yi başa almak istiyorsam F6 tuşuyla gördüğünüz gibi arkadaşlar başa aldım. F5 tuşuyla aşağıya alabilirim arkadaşlar. Yani o şekil sıralamaları değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tekrar başa aldım. Artı arkadaşlar buradan çıkış yaptığımız zaman şunu da göstermek istiyorum. Varsayalım ki arkadaşlar bazı hatalı işlemler yaptınız. Örnek olarak sizler tekrar BIOS sayfanızı eski halinize getirmek istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken şurada Setup Default, bir saniye gelelim arkadaşlar. Changes Default. Şimdi arkadaşlar Load Setup Defaults'la başa sarabiliyorsunuz yaptığınız ayarlamaları veyahut da tek tek yine aynı sayfaya gelip örnek olarak arkadaşlar şöyle boot menüsüne girelim. Bizler USB FDD'yi başa alalım arkadaşlar F6 tuşumuzdan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başa aldım. F9 tuşuna bastığım zaman arkadaşlar işlemi geri al diyorum. F9 tuşuna bastım. Dikkat ederseniz USB FDD şu an tekrar eski yerine gelecek. Az önce SATA CD baştaydı. USB FDD aşağıdaydı. Gördüğünüz gibi tekrar yerine döndü. Yani sizler F9 tuşuyla veyahut az önce göstermiş olduğum menüden yapmış olduğunuz işlemi tekrar geri sarabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama oysa ki bu bir adım sizi geri getiriyor. Örnek olarak SATA CD başta değildi. Başa almıştım daha önceki bundan Göstermeden önce bizim aslında SATA HDD baştaydı. Ama ikinci sırada tabii ki ona müdahale ettiğimiz için yani son yaptığımız işlemleri geri sarıyor. Ama bilgisayar yeniden başlarsa elbette ki bu SATA menülerini değil ama diğer menülerde arkadaşlar şöyle ESC'ye basıp çıktığımız zaman örnek olarak bazı menülerde F9 yaptığınız işlemleri geri sarabiliyor. Umarım yararlı faydalı video olmuştur arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde değinmek istedim. Asıl konumuz aslında süpervizör pasaport konusuydu. Bunu kaldırmaktı. Tabi bunu kaldırırken aynı zamanda bilgisayarınızın hard diski de şifrelenebiliyor. Gördüğünüz gibi burada 3 seçenek, yani hem normal giriş pasaportu, hem süpervizör pasaportu, hem de hard disk pasaportu. Bunları hep birlikte kaldırmanızı sağlayacak bir video paylaşmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar, biraz uzun bir video oldu farkındayım. Ama burada değinmek istediğim sadece BIOS şifresini kaldırmak değil. Çünkü farkında olmadan hard diskinizi de şifrelemişseniz bu video sayesinde şifresini kaldırıp rahatlıkla bilgisayarınızın şifrelere takılmadan açılmasını sağlamak da amacım. Bu videoyu yararlı bulduysanız arkadaşlar beğenip yorumlamayı unutmayın. Unutmayın ki sizden sonra izleyecek arkadaşlara bu tarz videolar yol gösteriyor. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın dostlar.